Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin en popüler tatil beldelerinden ikisini karşılaştıracağız. Fethiye ve Marmaris. Bu iki harika destinasyon muhteşem doğası, tarihi zenginlikleri ve birbirinden eğlenceli aktiviteleriyle tatilcilerin gözdesi. Ancak hangisi sizin için daha uygun? Hangi tatil beldesi beklentilerinizi daha iyi karşılıyor? Tüm bu soruların cevabını bu videoda bulacaksınız. Videomuz boyunca doğa harikalarından eğlence seçeneklerine, konaklama imkanlarından yerel lezzetlere kadar her detayı inceleyeceğiz. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlere en doğru bilgileri ve tavsiyeleri sunacağım. Çayınız kahveniz hazırsa Fethiye ve Marmaris'i keşfetmeye başlıyoruz. Fethiye, Türkiye'nin güneybatısında Muğla iline bağlı bir ilçe. Eski adıyla Telmesos olan bu antik kent, Likya uygarlığının önemli merkezlerinden biri. Tarihi zenginlikleri ve doğal güzellikleriyle ünlü olan Fethiye, her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Şehir merkezinde ve çevresindeki antik kalıntılar Fethiye'nin tarihi dokusunu hissetmenizi sağlıyor. Özellikle Fethiye Kalesi, Amintas Kaya Mezarları ve Tlos Antik Kenti tarih meraklıları için mutlaka görülmesi gereken yerler. Fethiye'nin nüfusu yaklaşık 160 bin civarında ve yaz aylarında bu sayı turizm nedeniyle ciddi şekilde artıyor. Fethiye'nin ana geçim kaynakları turizm, tarım ve balıkçılık. Şehir merkezinde gezilecek birçok yer bulunuyor. Fakat Fethiye'nin esas güzellikleri kırsal bölgelerde ve sahil şeridinde yer alıyor. Şimdi sırada Marmaris var. Marmaris'in nüfusu yaklaşık 90 bin. Ancak yaz aylarında bu sayı turizm sezonu ile birlikte ciddi oranda artıyor. Turizm Marmaris ekonomisinin bel kemiğini oluşturuyor. Bunun yanı sıra yat turizmi ve su sporları da önemli gelir kaynakları. Marmaris'in şehir merkezi oldukça hareketli ve canlı. Ancak çevresindeki koylar ve plajlar sakin ve huzurlu bir atmosfer sunuyor.
Hadi şimdi her iki bölgenin doğal güzelliklerini inceleyelim. Fethiye'nin en ünlü doğal güzelliklerinden biri Ölüdeniz. Ölüdeniz dünyanın en güzel plajlarından biri olarak kabul ediliyor ve berrak, turkuaz renkli denizi ile biliniyor. Ayrıca Ölüdeniz'in etrafındaki dağlar ve Babadağ yamaç paraşütü yapmak isteyenler için mükemmel bir ortam sunuyor. Burada gökyüzünden bu eşsiz manzarayı izlemek unutulmaz bir deneyim. Kelebekler Vadisi Fethiye'nin bir diğer doğa harikası. Adını burada yaşayan yüzlerce kelebek türünden alan bu vadi, yüksek kayalıklarla çevrili ve bakir doğası ile ziyaretçilerine huzur dolu anlar yaşatıyor. Ayrıca Saklıkent Kanyonu yaz sıcağında serinlemek ve doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için ideal bir yer. Kabak Koyu, Fethiye'nin gizli cennetlerinden biri ve kampçılar için popüler bir destinasyon. Bir de Marmaris'e bakalım. Marmaris, çam ormanları ile kaplı tepeleri ve turkuaz mavisi denizi ile doğa severler için bir cennet. İçmeler Plajı, Marmaris'in en popüler plajlarından biri ve temiz denizi, ince kumu ile biliniyor. Turunç, Amos ve Kumlubük koyları Marmaris'in diğer gözde noktaları ve her biri sakin, huzurlu bir atmosfer sunuyor. Marmaris Milli Parkı doğa yürüyüşleri yapmak isteyenler için harika bir yer. Burada muhteşem manzaralar eşliğinde yürüyüş yapabilir ve çeşitli bitki ve hayvan türlerini gözlemleyebilirsiniz. Ayrıca Marmaris'in çevresindeki koylarda tekne turları yapmak bu bölgenin güzelliklerini keşfetmenin en keyifli yollarından biri. Özellikle Marmaris'in kıyılarında yer alan Göcek koyları tekne turları için ideal bir rota ve doğa ile iç içe bir deneyim sunuyor. Sıradaki bölümümüzde her iki beldenin aktiviteleri ve eğlence olanaklarını karşılaştıracağız. Fethiye doğa ve macera severler için bir cennet. Yamaç paraşütü Fethiye'de yapılabilecek en popüler aktivitelerden biri. Babadağ'dan yapılan yamaç paraşütü hem adrenalin dolu hem de muhteşem manzaralar sunuyor. Ayrıca Ölüdeniz'de dalış yapabilir, su altı dünyasını keşfedebilirsiniz. Fethiye'de ayrıca birçok trekking ve doğa yürüyüşü rotası bulunuyor. Likya yolu bu rotaların en bilineni ve eşsiz manzaralar sunuyor. Gece hayatı bakımından Fethiye'de birçok bar ve gece kulübü bulunuyor. Özellikle Çalış Plajı ve Hisarönü çevresindeki mekanlar akşamları eğlenmek isteyenler için ideal noktalar. Fethiye'nin yerel pazarları da oldukça popüler. Burada taze meyve ve sebzelerden el yapımı hediyelik eşyalara kadar birçok ürün bulabilirsiniz. Bir de Marmaris'teki aktiviteler ve eğlence seçeneklerine bakalım. Marmaris su sporları açısından oldukça zengin. Su kayağı, jet ski, rüzgar sörfü gibi birçok su sporunu burada deneyimleyebilirsiniz. Ayrıca Marmaris'in çevresindeki koylarda dalış yapabilir ve su altı dünyasını keşfedebilirsiniz. Marmaris'te yapılan tekne turları bölgenin güzelliklerini keşfetmenin en popüler yollarından biri. Günlük tekne turları ile Marmaris'in saklı koylarını, turkuaz renkli denizini ve muhteşem manzaralarını keşfetmek mümkün.
Gece hayatı bakımından Marmaris oldukça canlı. Barlar Sokağı Marmaris'in en popüler eğlence merkezlerinden biri ve birçok bar, gece kulübü ve restoran bulunuyor. Marmaris Marina'da ise akşamları keyifli yürüyüşler yapabileceğiniz, restoranlarında güzel yemekler yiyebileceğiniz bir diğer popüler nokta. Şimdi de konaklama ve fiyatlar açısından her iki bölgeyi karşılaştıralım. Fethiye her bütçeye uygun konaklama seçenekleri sunuyor. Lüks otellerden butik otellere, pansiyonlardan kiralık villalara kadar birçok seçenek bulunuyor. Ölüdeniz'deki oteller plaja yakınlığı ve sunduğu hizmetler ile oldukça popüler. Ayrıca Fethiye merkezde de birçok otel ve pansiyon bulunuyor. Konaklama fiyatları sezona ve konuma göre değişiklik gösteriyor. Ancak genellikle yaz aylarında fiyatlar fazlasıyla artıyor. Fethiye'de kamp yapmayı sevenler için de birçok seçenek bulunuyor. Kabak Koyu ve Kelebekler Vadisi kampçılar için popüler noktalar. Burada doğa ile iç içe huzurlu bir tatil geçirebilirsiniz. Bir de Marmaris'teki konaklama seçeneklerine bakalım. Marmaris geniş bir konaklama yelpazesi sunuyor. Lüks tatil köylerinden butik otellere, pansiyonlardan kiralık villalara kadar birçok seçenek bulunuyor. İçmeler ve Turunç bölgeleri konaklama açısından oldukça popüler ve denize yakın otelleri ile dikkat çekiyor. Marmaris merkezde de birçok otel ve pansiyon bulunuyor. Konaklama fiyatları sezona ve konuma göre değişiklik gösteriyor. Ancak genellikle yaz aylarında fiyatlar oldukça artıyor. Marmaris'te de kamp yapmayı sevenler için birçok seçenek bulunuyor. Marmaris Milli Parkı çevresinde kamp yapabilir ve doğa ile iç içe bir tatil geçirebilirsiniz.
Hadi şimdi ulaşım ve erişilebilirlik açısından her iki bölgeyi karşılaştıralım. Fethiye'ye ulaşım oldukça kolay. Dalaman Havalimanı Fethiye'ye en yakın havalimanı ve buradan şehir merkezine otobüs veya taksi ile ulaşabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin birçok büyük şehrinden Fethiye'ye otobüs seferleri bulunuyor. Fethiye içinde ise minibüs ve dolmuşlar ile kolayca ulaşım sağlayabilirsiniz. Fethiye'de araç kiralamak da oldukça yaygın ve bu şekilde çevredeki güzellikleri keşfetmek daha kolay oluyor. Bir de Marmaris'in ulaşım ve erişebilirliğine bakalım. Marmaris'e ulaşım oldukça kolay. Dalaman Havalimanı Marmaris'e en yakın havalimanı ve buradan şehir merkezine otobüs veya taksi ile ulaşabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin birçok büyük şehrinden Marmaris'e otobüs seferleri bulunuyor. Marmaris içinde ise minibüs ve dolmuşlar ile kolayca ulaşım sağlayabilirsiniz. Marmaris'te araç kiralamak yaygın ve bu şekilde çevredeki güzellikleri keşfetmek daha kolay oluyor. İçmeler, Turunç, Amos gibi yerlere toplu taşıma ile de ulaşabilirsiniz. Ancak araç kiralamak daha rahat bir seçenek olabilir. Şimdi de her iki beldenin tarih ve kültürel yerlerine bakalım.
Fethiye tarihi zenginlikleriyle ünlü. Fethiye Kalesi, Amintas Kaya Mezarları ve Tlos Antik Kenti ziyaret edilmesi gereken önemli tarihi yerlerden. Ayrıca Fethiye Müzesi bölgenin tarihi ve kültürel mirasını daha yakından tanıma fırsatı sunuyor. Fethiye'nin çevresinde de birçok antik kent bulunuyor. Santos, Leton ve Patara antik kentleri Likya uygarlığının önemli merkezlerinden ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Bu antik kentleri ziyaret ederek tarihe tanıklık edebilirsiniz. Bir de Marmaris'in tarih ve kültürel yerlerine bakalım. Marmaris tarihi zenginlikleri ile dikkat çekiyor. Marmaris Kalesi, Hafsa Sultan Kervansarayı ve Antik Fikos kalıntıları Marmaris'in önemli tarihi yerlerinden. Marmaris Müzesi kalenin içinde yer alıyor ve bölgenin tarihine dair önemli eserler sergiliyor. Marmaris'in çevresinde de birçok antik kent bulunuyor. Amos Antik Kenti hem tarihi kalıntıları hem de muhteşem manzarası ile ziyaretçilerini büyülüyor. Ayrıca Marmaris'in eski çarşısı ve tarihi yapıları şehrin kültürel dokusunu yansıtıyor. Sıradaki bölümümüzde her iki bölgenin yemek ve restoranlarını karşılaştıracağız. Fethiye zengin bir yemek kültürüne sahip. Burada taze deniz ürünleri ve Akdeniz mutfağının lezzetlerini deneyimleyebilirsiniz. Özellikle Çalış Plajı çevresindeki restoranlar taze balık ve deniz ürünleri sunuyor. Fethiye'nin merkezinde ve çevresinde de birçok güzel restoran bulunmakta. Fethiye'nin yerel pazarları da oldukça popüler. Burada taze meyve ve sebzelerden el yapımı hediyelik eşyalara kadar birçok ürün bulabilirsiniz. Pazar alışverişi yaparken yerel lezzetleri de tatma fırsatı bulabilirsiniz. Bir de Marmaris'in yemek ve restoranlarına bakalım. Marmaris geniş bir yemek yelpazesi sunuyor. Burada taze deniz ürünleri ve Ege mutfağının lezzetlerini deneyimleyebilirsiniz. Marmaris Marina ve Barlar Sokağı çevresindeki restoranlar taze balık ve deniz ürünleri sunuyor. Ayrıca Marmaris'in merkezinde ve çevresinde de birçok güzel restoran bulunmakta. Marmaris'in yerel pazarları da oldukça popüler. Burada taze meyve ve sebzelerden el yapımı hediyelik eşyalara kadar birçok ürün bulabilirsiniz. Pazar alışverişi yaparken yerel lezzetleri de tatma fırsatı bulabilirsiniz. Hadi şimdi alışveriş açısından her iki bölgeyi karşılaştıralım. Fethiye alışveriş açısından birçok seçenek sunuyor. Fethiye'nin merkezinde ve çevresinde birçok mağaza, butik ve pazar bulunuyor. Özellikle Fethiye Pazarı taze meyve ve sebzelerden el yapımı hediyelik eşyalara kadar birçok ürün bulabileceğiniz popüler bir yer. Ayrıca Fethiye'nin merkezinde bulunan alışveriş merkezleri ve butikler alışveriş severler için ideal noktalar.
Bir de Marmaris'in alışveriş seçeneklerine bakalım. Marmaris alışveriş açısından geniş bir yelpaze sunuyor. Marmaris'in merkezinde ve çevresinde birçok mağaza, butik ve pazar bulunuyor. Özellikle Marmaris Çarşısı taze meyve ve sebzelerden el yapımı hediyelik eşyalara kadar birçok ürün bulabileceğiniz popüler yerler. Ayrıca Marmaris Marina ve Barlar Sokağı çevresindeki mağazalar ve butikler alışveriş severler için ideal noktalar. Sıradaki bölümümüzde kişisel deneyimlerim ve önerilerim ile her iki bölgeyi karşılaştıralım. Fethiye'de geçirdiğim zaman doğa ve macera dolu anılarla dolu. Yamaç paraşütü yaparken Baba Dağ'dan Ölüdeniz'in muhteşem manzarasını izlemek unutulmaz bir deneyimdi. Bekarken yaptığım bu aktivite adrenalin dolu ve özgürlük hissi veren bir tecrübeydi. Şimdi ise çoluk çocuk varken aynı cesareti gösteremiyorum. Çünkü onlarla daha güvenli ve sakin aktiviteler tercih ediyorum. Ama o zamanlar gökyüzünde süzülmek ve Ölüdeniz'in muhteşem manzarasını yukarıdan izlemek gerçekten muhteşemdi. Ayrıca Kelebekler Vadisi'nde kamp yaparken doğa ile iç içe huzurlu anlar yaşadım. Fethiye'nin yerel pazarlarında alışveriş yaparken taze meyve ve sebzeleri tatmak da ayrı bir keyifti. Fethiye'ye gitmeyi düşünenlere Ölüdeniz'de mutlaka yamaç paraşütü yapmalarını, Saklıkent Kanyonu'nu ziyaret etmelerini ve Kelebekler Vadisi'nde kamp yapmalarını öneririm. Ayrıca Fethiye'nin yerel pazarlarını gezmek ve taze lezzetleri tatmak da unutulmaz bir deneyim olacak. Bir de Marmaris'teki kişisel deneyimlerim ve önerilerime bakalım. Marmaris'te geçirdiğim zaman ailece eğlence ve rahatlama dolu anılarla dolu. Ailemle birlikte Marmaris'e gitmek hepimiz için keyifli ve rahatlatıcı bir tatil oldu. Marmaris'in çevresindeki koylarda tekne turları yapmak bu bölgenin güzelliklerini keşfetmenin en keyifli yoluydu. Özellikle çocuklar denizde yüzmek ve teknede vakit geçirmekten çok keyif aldılar. Marmaris'in konaklama seçenekleri her bütçeye uygun ve oldukça çeşitli. Biz ailece rahat ve uygun fiyatlı bir otelde konakladık ve hizmetlerden çok memnun kaldık. Ayrıca Marmaris şehir merkezinde çocukların seveceği birçok restoran bulunuyor. Tanıdık fast food zincirlerinden yerel lezzetlere kadar geniş bir yemek yelpazesi mevcut. Bu da ailece yemek yeme konusunda büyük kolaylık sağladı. Marmaris Milli Parkı'nda doğa yürüyüşleri yapmak muhteşem manzaralar eşliğinde huzur dolu anlar yaşattı. Marmaris Marina'da akşamları yürüyüş yapmak ve güzel restoranlarında yemek yemek de ayrı bir keyifti. Marmaris'e gitmeyi düşünenlere İçmeler plajında mutlaka yüzmelerini, Marmaris Milli Parkı'nda doğa yürüyüşü yapmalarını ve Marmaris'in çevresindeki koylarda tekne turlarına katılmalarını öneririm. Ayrıca Marmaris Marina ve Barlar Sokağı'ndaki restoranlarda yerel lezzetleri tatmak da unutulmaz bir deneyim oluyor.
Son olarak hangi tatil beldesinin hangi tür tatilciler için daha uygun olduğuna dair bir özet yapalım ve tavsiyelerimizi sunalım. Fethiye, doğa ve macera severler için mükemmel bir destinasyon. Ölüdeniz, Kelebekler Vadisi ve Saklıkent Kanyonu gibi doğal güzellikleri Fethiye'yi eşsiz kılıyor. Yamaç paraşütü ve doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler macera arayanlar için ideal. Ancak yaz aylarında yoğun turist trafiği zaman zaman kalabalık olmasına neden olabiliyor. Marmaris, su sporları ve eğlence arayanlar için mükemmel bir destinasyon. İçmeler Plajı, Turunç ve Amos gibi koyları Marmaris'te eşsiz kılıyor. Su sporları ve tekne turları gibi aktiviteler eğlence arayanlar için ideal. Ayrıca Marmaris aileler için de daha uygun bir tatil beldesi olabilir. Şehir merkezindeki restoranlar ve geniş konaklama seçenekleri her bütçeye hitap ediyor. Ancak yaz aylarında yoğun turist trafiği zaman zaman kalabalık olmasına neden olabiliyor. Eğer doğa ve macera dolu bir tatil arıyorsanız Fethiye sizin için daha uygun olabilir. Ancak su sporları ve eğlence dolu bir tatil arıyorsanız ve ailenizle rahat bir tatil geçirmek istiyorsanız Marmaris sizin için daha iyi bir seçenek olabilir. Her iki tatil beldesi de muhteşem güzellikler sunuyor ve unutulmaz anılarla dolu bir tatil geçirmenizi sağlıyor. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu karşılaştırma tatil planlarınızı yaparken size yardımcı olmuştur. Gez Dolaş Keşfet kanalında daha fazla seyahat içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.